Aşağıdakilerden hangisi insanın solunum sisteminde yer almaz? A. Yutak. Hem solunum sistemi hem de sindirim sistemi ile alakalı bir yapıdır. B. Burun denmiş arkadaşlar. Burun solunum sisteminin dış ortama açılan yüzüdür. C. Kalp. Kalp dolaşım sisteminin bir parçasıdır. Cevabımız C olmalıdır. D'de akciğerler verilmiş. Akciğerler gaz alışverişini gerçekleştirdiğimiz yapılardır. E'de de soluk borusu vermiş. Yani dışarıdan aldığımız gazı akciğerlere kadar taşıyan boruya diyoruz. Cevabımız C olmalıdır. İnsanda solunum sistemi olaylarının hangilerinde görev yapar denmiş sorumuzda. Bir, hücresel solunum için gerekli olan oksijeni ortamdan alma denmiş. Arkadaşlar oksijenli solunumda oksijeni kullanıp basit molekülleri, organik molekülleri karbondioksit, su ve enerjiye dönüştürüyoruz. Yani enerji elde etmek için bu olayı gerçekleştiriyoruz. Oksijeni almamız için solunum sistemine ihtiyacımız var. 2. Hücrelerde oluşan karbondioksiti vücuttan uzaklaştırma denmiş. Şimdi karbondioksit ortamda biriktiği zaman pH'ı düşürür. pH'ın düşmesi demek asitliğin artması demektir. Asitliğin artması istediğimiz bir durum değil. Daha önceki konularımızda homeostasiden bahsetmiştik, iç dengeden. İç dengenin korunması için bu sisteme ihtiyacımız var. Bunu da karbondioksiti uzaklaştırarak yapıyoruz ve böylece pH'ın anormal dereceye düşmesini engellemiş oluyoruz. 3. Kan pH'ını dengesini sağlama denmiş. Arkadaşlar biraz önce de bahsettik. Karbondioksitteki artış pH'ı düşürür. Biz karbondioksiti uzaklaştırarak pH'ı belli sınırlar içerisinde tutarız. Bu da doğrudur. Cevabımız E olmalıdır. Aşağıdaki şekilde alveollerde gerçekleşen gaz alışverişi gösterilmiştir. Şekilde verilen X ve Y molekülleriyle ilgili olay için ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş. Birinci ifademizde X karbondioksit, Y oksijendir denmiş. Arkadaşlar dokularda üretmiş olduğumuz karbondioksiti alveollerin içerisine vererek alveollerle dışarıya atarız. Yine dışarıdan almış olduğumuz oksijeni ki bu Y'dir. Onu da alveollerden kılcal kan damarlarına vererek dokulara kadar taşırız. Birinci ifademiz doğrudur. 2. Dış solunumdur denmiş. Bakın solunum organı ile kan arasında gerçekleşen gaz alışverişine dış solunum diyorduk. Bu da doğrudur. 3. X molekülünün alveol boşluğuna Y molekülünün kana geçişi difüzyonla gerçekleşir. Gazlar difüzyonla geçiş yaparlar. Difüzyonla geçiş yaparlar. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru olacaktır arkadaşlar. Cevabımız E olmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemi hastalığı değildir? A şıkkında KOA verilmiş. KOA'da akciğerlerin iltihaplanmasına bağlı olarak akciğerin erken yaşlanması durumudur. B şıkkında enfarktüs verilmiş. Enfarktüs kalp krizidir. Akciğerle alakalı, solunum sistemiyle alakalı bir hastalık değildir. Dolaşım sistemiyle alakalıdır. Cevabımız B olmalıdır. C şıkkında verem verilmiş. Bu da akciğerlerdeki bağ dokunun elastikiyetinin yitirilmesine bağlı olarak ortaya çıkan bir hastalıktır. Yine solunum sistemi ile alakalıdır. D şıkkında astım verilmiş. Solunum kanallarının daralması ile alakalı bir hastalıktır. Solunum sisteminin hastalığıdır. E şıkkında ise zatüre verilmiş. Zatüre de yine akciğer dokusunun iltihaplanması sonucunda ortaya çıkan bir hastalıktır. Cevabımız B olmalıdır. Aşağıdaki şekilde solunum gazlarının kanda taşınması sırasında gerçekleşen bazı olaylar numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangilerinde artış olması beklenir? 1. 1 numaralı olayda al yuvarlardaki oksihemoglobin miktarı. Arkadaşlar 1 numaralı olayda alveollerden al yuvarların içerisine oksijen geçişi olacak. Ve burada hemoglobin ve oksijenin birleşmesi sonucunda oksihemoglobin miktarı artacak. Zaten oksijenin çok büyük bir kısmı, yaklaşık %98'lik kısmı oksihemoglobin biçiminde dokulara kadar taşınacaktır. Birinci ifademiz doğrudur. 2. 2 numaralı olayda hemoglobinin oksijene doygunluğu demiş. Bakın dokulara geldiği zaman al yuvarlardan oksijen ayrılacak. Al yuvarın içerisindeki hemoglobine bağlıydı oksijen. Hemoglobini bırakan oksijen hemoglobinin oksijene doygunluğunu azaltacaktır. Dolayısıyla 2 numaralı ifademiz doğru olmayacaktır. 3. 3 numaralı olayda al yuvarlardaki karbamino hemoglobin miktarı denmiş. Arkadaşlar burada da karbondioksit hemoglobinle birleşecek. Birleştiği zaman HbCO2 yani karbamino hemoglobin oluşacak. Dolayısıyla doku kılcallarında karbamino hemoglobin miktarı artmış olacak. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Cevabımız C olmalıdır. Soluk borusu, bronş ve bronşçukların yapısında verilenlerden hangileri ortak olarak bulunur demiş sorumuzda. Arkadaşlar epitel doku soluk borusunun iç yüzeyini astarlayacak, daha doğrusu solunum sisteminin iç yüzeyini astarlayacak bir yapıdır. Bütün bölgelerde bulunacaktır, ortaktır. 2. Kıkırdak doku denmiş. Kıkırdak dokumuz burada hiyalin kıkırdaktır. Ama solunum sisteminin bütün kısımlarında bulunmayacaktır. Mesela bronşçuklarda biz hiyalin kıkırdağı göremeyeceğiz arkadaşlar. Ortak değildir.
Düz kas dediğimiz yapı tüm bu saydığımız bölgelerde soluk borusu, bronş, bronşçuk dediğimiz bölgelerde bulunacaktır. Hatta dıştan içe doğru bağ doku, düz kaslardan oluşan kas doku ve epitel dokuyu gözlemleyebiliriz. Ortak olanı sorduğu için cevabımız 1 ve 3 yani D olmalıdır. Aşağıdaki şekillerde soluk alışveriş sırasında gerçekleşen bazı değişimler gösterilmiştir. Buna göre birinci durumdan ikinci duruma geçiş sırasında verilenlerden hangilerinde artış olması beklenir denmiş. Birinci ifadede diyafram kasının boyu denmiş arkadaşlar. Bakın birden ikiye geçişte ne oluyor? Ona bir karar verelim ilk önce. Bir de soluk alma olayı gerçekleşiyor. 2'de ise soluk verme gerçekleşecektir. Soluk verme sırasında neler oluyor? Diyafram kası gevşer. Gevşeyen kasın boyu artar arkadaşlar. Bize artış olanı soruyor. Birinci ifademizdeki diyafram kasının boyu artar. 2. Akciğer hacmi denmiş. Bakın biz soluk alırken diyaframın aşağı inmesine sebep oluyoruz. Bu da göğüs iç hacmini arttırıyor. Göğüs iç hacmi artınca da akciğerin iç hacminde bir artış oluyor. Ama soluk verirken göğüs iç hacmini daraltıyoruz çünkü diyaframı gevşetiyoruz. Göğüs iç hacmi daraldığı zaman akciğerler içerisindeki havanın dışarıya çıkışını kolaylaştırmış oluyoruz. Dolayısıyla soluk verirken akciğer hacmi artmamalıdır. 3'te ise karın iç basıncı denmiş. Diyafram yukarıya doğru hareket ettiğinde karın iç boşluğu genişleyecek arkadaşlar. İç boşluk genişlerse içerideki basınç düşecektir. Karın iç basıncı da artmayacaktır. Bize artanı sorduğu için cevabımız A olmalıdır.
Aşağıdaki grafikte sağlıklı bir insanın vücudundaki K, L, M ve N damarlarında bulunan kanın karbondioksit miktarına bağlı pH değerleri verilmiştir. Kanın akış yönünün K, L, M, N şeklinde olduğu bilindiğine göre ifadelerinden hangileri yanlıştır deniyor soruda. Arkadaşlar damarların ne olduğunu belirleyelim ilk önce. Bakın 0-7 aralığı asidik pH aralığını ifade edecektir. 7 nötrdür. Bakın 7'ye doğru ne zaman hangi damarda yaklaşırız? Ne zaman karbondioksit oranı azalır? Çünkü biliyorsunuz ki karbondioksit suyla reaksiyona girdiğinde karbonik asit adı verilen molekül oluşturur. Karbonik asit asitliği arttırır. Doku kılcallarında karbonik asit oranı yüksektir.
Peki nerede karbonik asit oranı azalır? Alveol kılcallarında azalma söz konusu olacaktır. Çünkü kandaki karbondioksiti alveollerin içine vereceğiz. Arkadaşlar o zaman L damarı neyi ifade edecek? Alveol kılcallarını ifade edecek. Neden pH yükselmiş olacak? Çünkü karbondioksit alveol kılcallarından alveollerin içine geçmiş olacak. Peki alveol kılcallarından önceki damarımız hangisidir? K damarı da arkadaşlar akciğer atar damarıdır. Bu da kalbin sağ karıncık bölgesinden çıkar. Oksijen açısından fakir, karbondioksit açısından zengin kanı akciğerlere getirir. Peki M damarı ne olabilir? Bakın M damarında herhangi bir değişim olmamış. Peki bu damar ne olmalıdır? Bu damar arkadaşlar akciğer toplar damarı olabilir. Oksijen açısından zengin bir damardır. Ve akciğer toplar damarı kalbin sol kulakçığına, oradan sol karıncığına kan veririz. Ve akciğer toplar damarıyla getirilen kanı aortla tüm vücuda dağıtabiliriz. Mesela dokulara gönderebiliriz. Böbrek atar damarıyla böbreklere gider. Bağırsak atar damarıyla bağırsaklara gider. Yani oksijen açısından zengin kan gider. Peki N damarında ne olmuş? N damarında asitliğin arttığını görüyoruz. Yani bu bir doku kılcalı olabilir. Bir organın içerisinden geçen bir damar, kılcal damar ağı olabilecektir arkadaşlar. Çünkü madde geçişleri sadece kılcal damarlarda oluyor. Kılcallar tek katlı epitel dokudan oluştukları için madde alışverişlerini burada yapabiliyoruz. Peki birinci ifademize bakalım. 1. Akciğer kılcalı, yani L akciğer kılcalı, N doku kılcalıdır denmiş. Arkadaşlar L akciğer kılcalı olabilir. Alveol kılcalı dedik biz ona. N'ye de doku kılcalı dedik çünkü doku kılcalında karbondioksit oranı artacaktır. Birinci ifademiz doğrudur. Bize yanlışı soruyor. Dikkat edelim. 2. K'nın toplam kesit alanı L'nin toplam kesit alanından fazladır diyor. Şimdi L kılcal damar arkadaşlar. Biliyoruz ki kılcal damarların toplam kesit alanları atar ve toplar damarların toplam kesit alanından daha fazlaydı. İkinci ifademiz yanlıştır. 2 cepte dursun. 3. M atar damar olabilir ve oksihemoglobince zengin kan bulundurur. M'ye ne demişiz? Akciğer toplar damarı olabilir demişiz. Bir de aort olabilir. Ya da aorttan köken alan organlara kan götüren atar damarlar olabilir. Ve biliyoruz ki aortta oksijen açısından zengin kan vardı. Aorttan köken alan atar damarlarda da oksijen açısından zengin kan bulunacaktır. Bu da doğru bir ifadedir. Yanlışı sorduğu için arkadaşlar cevabımız yalnız 2, yani B olmalıdır.
Alveollerin akut enfeksiyonu olan zatürrede enfeksiyon sonucu alveoller ve bronşçuk mukoza hücreleri zarar görür. İltihap ve ödem alveollerin sıvı ile dolmasına neden olur. Aşağıdaki şekilde sağlıklı bir bireyin ve COVID-19 sonrası zatürre olan bir bireyin alveol yapısı gösterilmiştir. Buna göre zatürre hastalarında sağlıklı bireylere göre verilenlerden hangilerinin daha az olması beklenir? Şimdi arkadaşlar birinci ifadede her nefes alışında alveollere dolan temiz havanın hacmi denmiş. Bakın bu azalacaktır. Çünkü çok büyük bir kısmı alveollerin mukusla dolu olduğu için içeriye giren oksijenin hacmi daha az olacaktır. 2. Birim zamanda kandan alveol boşluğuna verilen karbondioksit miktarı. Yine aynı şekilde hacim daraldığı için mukusla kandan akciğerin içerisine, alveol boşluklarının içerisine verilen karbondioksit miktarı da azalacaktır. 3. Akciğerlerden kalbe iletilen kanın pH değeri. Arkadaşlar kandaki karbondioksiti biz eğer alveolün içerisine veremezsek, biliyorsunuz ki karbondioksit su ile tepkimeye girdiğinde karbonik asit oluşturur. Bu da H artı ve bikarbonat iyonlarına dönüşür. H artıların artması, artışı pH'ı ne yapacaktır? Düşürecektir. pH'ın düşmesiyle birlikte asitlik artmış olacaktır. Dolayısıyla burada da pH değerinin azalması gerekecektir. Yani asitliğimizin artması gerekecektir. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız E olmalıdır. Kanda karbondioksitin taşınma sürecindeki olaylarından akciğer kılcallarında ve doku kılcallarında gerçekleşenleri aşağıdakilerin hangisine doğru gruplandırılmıştır denmiş sorumuzda. Arkadaşlar K için akciğer kılcalları denmiş. Akciğer kılcalları. L için ise doku kılcalları denmiş. İsterseniz bu kılcal damarlarda nasıl değişimler oluyor bir onlara bakalım. İlk olarak akciğer kılcallarındaki değişimleri inceleyelim. Bakın akciğerlerle almış olduğumuz oksijen alveollerden alveol kılcallarına verildiğinde bu kılcallar içerisindeki al yuvarlarda hemoglobinle birleşip oksihemoglobin oluşturur. Oksijenin %98'lik kısmı oksihemoglobin şeklinde taşınır. Peki karbondioksit nasıl uzaklaştırılır? Bakın karbondioksitin yaklaşık %23'lük kısmı karbaminohemoglobin şeklinde taşınıyor akciğer kılcallarına ve burada hemoglobin karbondioksiti bırakıyor. Oksijenin kısmi basıncı fazla olduğu için. Bırakılan karbondioksit difüzyonla alveollere geçiş yapıyor. Bakın %23'ü karbondioksitin bu şekilde taşınıyordu. Peki geride kalan %70'e yakın kısmı onlar nasıl taşınacak? Karbondioksitin. Orada da şu oluyor. Hemoglobinlerin bir kısmı karbondioksiti yakalamıştı. Karbaminohemoglobini oluşturmuştu. Bir kısmı da H artıları yakalamıştı. Akciğer kılcallarına geldiğimizde hemoglobin ve H artı birbirinden ayrılacak. Bu H artılar da kan plazmasında taşınan bikarbonat iyonlarıyla birleşip karbonik asit oluşturacak. Karbonik asit de daha sonra su ve karbondioksite ayrışacak ve bu karbondioksit de alveollere geçiş yapacak arkadaşlar. Yaklaşık %70'i yani bu şekilde taşınıyor. Çok büyük bir kısmını karbondioksitin bu şekilde taşıyoruz. Peki doku kılcallarında neler olacak? Doku kılcallarında. Bakın doku kılcallarına kadar biz oksijeni hangi formda getirmiştik? Çoğunluğunu oksihemoglobin formunda getirmiştik. Yani hemoglobinle oksijen birleşmiş vaziyetteydi. Doku kılcallarında bunlar birbirinden ayrılacak ve oksijen doku hücrelerine verilecek. Peki karbondioksit yani dokuların üretmiş olduğu karbondioksit ne olacak? O karbondioksit de oksijenden ayrılan hemoglobine bağlayarak karbaminohemoglobin molekülünü oluşturacağız. Ve bu şekilde karbondioksitin %23 kısmını akciğer kılcallarına kadar taşıyacağız. Diğer taraftan karbondioksitin büyük bir kısmı su ile reaksiyona girerek karbonik asit oluşturacak ve karbonik asit de H artı ve bikarbonat iyonlarına dönüşecek. H artılar da hemoglobin tarafından yakalanacak ve bu şekilde akciğer kılcallarına kadar taşınacak. Şimdi bu verdiğimiz denklemleri göz önüne alaraktan doğru cevabı bulmaya çalışalım. Bir de hemoglobinin H artılardan ayrılması verilmiş arkadaşlar. Bu olay akciğer kılcallarında gerçekleşmelidir. Akciğer kılcallarında. İki de karbondioksit ve suyun karbonik asit oluşturmasını vermiş. Bu olay da doku kılcalımızda gerçekleşiyor. Doku kılcallarında. Üçüncü ifademizde hemoglobin ve karbondioksitin birleşip karbaminohemoglobin oluşturmasını vermiş. Bu olayda yazdığımız denklemler ışığında söylüyorum. Doku kılcallarında gerçekleşecektir. Ve dördüncüde de karbonik asit H artı ve bikarbonat iyonlarına ayrışmış. Bu da yine doku kılcalında olacaktır diyebiliriz. Arkadaşlar cevabımız A olmalıdır.